Hepinize merhaba arkadaşlar, Fakir Oyuncu kanalından ben Mehmet Nuri. Bugün arkadaşlar Japon serimize devam ediyoruz. Mazda çektik. Şimdi de Mazda'yı arkadaşım Emre için çekmiştik. Bugün de kanalımın ortağı, yani yarı ortağı olan, eski videolarımız silinmeseydi. Hep benim e, yanımda olan Bursalı <laughs> Mehmet'in sevdiği bir arabayı çekeceğiz. Adam Nissan hastası ya. Nissan e, Skyline G T R V Spec iki. Bunu çekeceğiz. iki bin iki model. Çeşit çeşit modeli vardı. Ona resmini attım. Hangisini istiyorsun dedim. Bunu istiyormuş. Bu kasayı beğeniyormuş. Ee, diğer videoda gördüğünüz e, pek şey falan yapamıyoruz. Bu arada o Mazda'nın motor kaputu açılmıyordu ama Skyline'ın açılıyormuş. Bakalım motoruna. Yani twin turbolu. Tek, tek turbo, çift turbo değilmiş. G T R Skyline. Motor kodu ne? R B yirmi altı mı yazıyor orada? Aynen. Valla yalan söylemeyeceğim. Şimdi bu araç bir B M W olsaydı ben direkt tanırdım motor kodundan bile ama Nissan'ı pek tanımıyorum. Bu arabayla ben aslında şeye gitmek istiyorum. Ee, otoban yola böyle. Otoban yola gitmek istiyorum bu arabayla. Çünkü Mehmet yolda kalmamı rica etti sadece bu arabayla. Şurayı, şurayı kontrolü var ya arkadaşlar, kontrolü bela ya gerçekten. Siz de izlerken kanser oluyorsunuz ama gelmiyor. Nasıl geliyor oraya? Heh. Enter. Ön tampon. Nismo. Şöyle stoku var. Bu da böyle bir kaslı duruyor sanki de. Nismo var. Alfbook var, iyi değil. Forza'nın kendisi var. Bence Mehmet de Nismo'cu. Nissan'a Nismo yakışır. Viraj demirlerini açalım, sertliğini. Arabaya roll cage, ağırlık gerek yok. Kalkışı falan düşürüyor. Subaru'nun kalkış videosunda Mehmet Mehmet'in ağzı açık kalmıştı. Gerçekten hızlı araba. Subaru'nun kalkışı çok hızlıydı ya. Hemen e, buna da yarış tipi lastik takalım. Süspansiyon yarış tipi olsun. Lastik, ön lastik iki yüz altmış beş, arka iki yüz yetmiş beş. Çantları ellemeyelim. Büyüklüğünü karışalım mı? Karışmayalım. İnce de normal kalsın. Düzeni kuralım. on yedi bin dolar buraya verdik.
Yurt dışında araba almak kolay. Aynı bu şekilde bu videoda gördüğünüz gibi ama böyle modifiye yapmak için böyle parça almaya kalktığınız zaman aynı bu şekilde çok e, fena paralar ödüyorsunuz yani. Gerçi Türkiye'de de aynı durum. Türkiye'de sadece araba alma konusu pek aynı durum değil. Arka tampona geçelim. Ha şey. Vallahi bu arabaya kesinlikle yani şey olacak, spoiler olacak. Ama nasıl bir spoiler? Bu spoiler kalsın madem ya. Ya bu çok abartı. Kendiki kalsın ya. Arka tampon. Nismo setine devam mı edelim? Bakalım ne var. Nismo'ya devam. Tamam. Bu düzen kuruldu. Şimdi arabanın içine geçelim. İçine binip bir arabayı çalıştıralım. Umarım oyun atmaz. Diğer videoda kanser oldum resmen. Kapıyı arkadan kapat. Heh. Kontrolleri gerçekten zor arkadaşlar ya. Çalıştır arabayı. Sesi güzel. Otomatik vites. Kaç ileri olduğunu bilmiyorum. Sür diyelim. Şimdi şey dedim ama otoban dedim ama otobanı nereden bulacağız? Bir yerde vardı da M'ye bir basalım. Bence aynı diğer videodaki gibi şöyle uzun bir yol yapalım. Yani diğer videoda biraz karmaşık yol yaptık. Aa, otobanı buldum sanki. Aynen öyle. Mehmet için şuradan şöyle aşağı inip buradan gideceğiz. Hiç o ok, okları açmayayım. Ama dur. Evden çıktığımız gibi böyle gidip gene yukarıya doğru mu çıkacağız? Şuraya kadar bir yol tarifini kullanalım.
Turn right.
Bir motor sesini dinletelim de ayıp olmasın. İçten de dinleyelim. Turbosu ötüyor bak. <laughs> O ses Japonlarda var hep o ses. Bakalım bunun kalkışı nasıl. Yani iyi. Gene Subaru gibi değildi ama.
Yine Mazda'ya göre hızlı biraz. Mazda şey arabası, videoda da demiştim. Öyle bir yarış arabası değil Mazda yani.
In four hundred meters, turn left.
Mehmet bak senin için hiç yoldan çıkmıyorum. <laughs> Yolda tutuyorum arabayı. Ama bak ya. Neyse bunu sayma Mehmet ya.
Turn left.
Haritayı açalım. Turn left diyordum da biz turn right yapıp aşağı gideceğiz. Neyse şunun heh, navigasyonu kapattık.
You have arrived at your destination.
Buradan aşağı doğru ineceğiz. Şuradan gideceğiz. Kokpitten sürelim. Bu da bir alt kasası Skyline'ın. O da güzel. O kasa da güzel ama Pandem body kit var onda. Öyle çok body kitli arabalar bize göre değil. Kro gibi olmasın yani kullandığımız araç. Mehmet bak sırf senin için şeye çıktım ya, otobana çıktım ya, bak otobana. Yolda kalayım diye. <laughs> Kokpitten sürelim. Ya süremiyorsun, niye sollamaya giriyorsun ya? Yavaş sürüyor. Aa, Supra. Supra'yla mı yarışsaydık? Neyse Supra diğer tarafa doğru gidiyor. Biz yolumuzdan şaşmadan şu öndeki araç neymiş? Ezik bir araba ya, onunla yarışmayalım. Skyline'ı yormaya değmezdi o araba. Fabulous Cowboy. Cowboy'un arabası neymiş? Mazda mı bu? Ferrari mi? Porsche. Gel lan yarışalım. Porsche dokuz yüz kırk dört Turbo. Bayağı iyi gidiyor Porsche.
Allah Allah. Nissan Skyline. Aa, şeye daldım arkadaşlar. Kilometreye daldım ya. Hiç fark etmedim ya. Niye daldıysam. <laughs> Allah'ım ya. Yolu görmedim ya dalma, daldığımdan dolayı. Boş boşa kaybettik. O Porsche de ne kadar hızlıymış ya. Daha bak önde gidiyor ya. Bir de kolay yazıyor. O nasıl kolay ya? Orta yazsa ne olur acaba? Yakalayamadık adamı resmen ya. Yok, kusura bakma Porsche, ben ana yoldan çıkmayacağım. Otobandan devam edeceğim ben. Sen git kazan yarış. Oo. Tünelden de sesi gayet iyi geliyor ya <laughs> arabanın.
In four hundred meters, turn right. Turn right. Recalculating route.
Aha, Supra. Skyline sesi. İyi kayıyor. İyi drift yapıyoruz yani. Bir F P S düştü orada sanki. Arkadaşlar oyunun orijinali de çok pahalı ya. beş yüz yirmi beş lira yani. Ama şöyle ee, değer yanı da var. Oha. Bu araba daha burada duruyor, Porsche. Ne inatçı bir araba çıktı bu ya. Gel bir daha. Şu Porsche'u bir yenemedik ya. Gerçi bu botlar da çok şerefsizlik yapıyor. Siz Mazda videosunu izleyenler hatırlar.
Yakalayamıyoruz ya. Yani <laughs> W'den elim böyle W'yi kıracak şekilde gaza basıyorum, yok. Arabanın turbosu daha güçlü herhalde, onun turbosu. O daha hızlanıyor. Daha erken hızlanıyor bu arabaya göre. Mehmetçim, sözümü tuttuğumu düşünüyorum yani. Hep yolda kaldım. Bir iki yoldan çıktığım oldu mu? Düşüneyim, yok. Bence olmadı. Videoyu gene izleyip bakarım da. Güzel manzara noktası diyor. Bir orada bir resim çekelim. Sonra videoyu kapatalım madem. Ha, bu manzaraya karşı.
Bamburgh Castle. I told Kira, if we're going to do Horizon in the U K, we have to make sure it's well defended from the sea.
Heh. Yani oyun içi resim çekiyorlar yani. Öyle biz, biz çekmiyoruz. Oyunun kendi kendine çektiği yer. Tamam. Ana yolda bir donut yapmayı deneyelim. Bu arabada yapabiliyor mu donut'u bakalım. Bazı arabalar yapamıyor arkadaşlar mesela. Ben o yüzden bu arabada yapabiliyor mu dedim. Yo, yapamıyor bu araba. Bu araba yapamıyor. Bir de yol küçük geldi. Şu geniş yola gidelim. Tam şurada bir deneyelim bakalım. Olacak mı? Dur. Ha. Yapıyoruz ya. Yakıyoruz lastiği. Lastiğimizi de yaktık. Mehmet Efendi için de hep yolda kaldık, Bursalı için de ya. Bu Bursalılar da hep yolu seviyor demek ki ya. <laughs> Neyse, videomuzu burada bitirelim. Kaleye karşı durduk. Evet arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz. Gerçi bundan sonra benim istediğim bir araç aracı çekeceğim. O da sır kalsın. Ee, siz de yorumlara yazabilirsiniz hangi arabayı videoya çekmemi istiyorsanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.